Anayın ruhunu sikmeye geliyorum amına kodumun oğlu, amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu, canın on kaldı amına kodumun orospu çocuğu seni. Anayın ruhunun üstünden geçerim amına kodumun çocuğu, gel gel üstüme doğru gel amına kodumun evladı seni. Amına kodumun salağı, amına kodumun gerizekalısı kime sıkıyor lan bu?
Ananı sikerim orospu çocuğu, bana mı diyorsun bunları?
Single Suna diyorum kardeş.
Gerizekalı, ben varım o çarda.
Siktir git gerizekalı.
Küfür et.
Hop ruhunu sikmeye gidiyorum evet. Takır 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 takır.
Lan site sura.
Bu ne la, bu mis ne? Bu neyin nesi bu? Bebeğe inat olsun diye ben de neyse. Bir şeyler yaptım da. Benim çar mis çok giriyor ya. Ama gel gelelim ki gel gel ki gel gelelim ki gel gelelim ki gel. Anam el vermeyeceğim, el vermeyeceğim. Hayır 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 hayır, el vermeyeceğim, hayır el vermeyeceğim, el vermeyeceğim, hayır el vermeyeceğim, hayır hayır hayır. Hayır el vermemem lazım.
Sus lan. <laughs> Sustu la.
Susarım tabi amına koyayım, korkuyorum ben.
Almaya geldi herhalde bak şu Emre.
Kimle vs atıyorsun lan?
SingLeGun diye biri kanki.
Nerede?
C3 3'e.
Sado abi orada mısın? Sado abi orada mısın?
Site sura krona kadar.
15'te.
Sen nereden? Oğlum dalga mı geçiyorsun ya?
Sabiye. Surprise.
Site sura krona kadar. Site sura krona kadar. Kardeş site sura kro ne kadar? Söylemiyor musunuz ki? Beyaz Eko ne kadar?
5 lira. Ya kim bu basan ya?
Benim.
Ben buna 2 şans verip 5 5
Kardeşim ben de sadece bir el verelim.
Fırat lan bu, Fırat.
La bir el verelim de kardeşim, ayıp olmasın ya.
Marjinaldeki Fırat.
Biliyor musun? Ama gel gelelim ki ayıbının da kendi payına yani. <laughs> 3-0 GG. Videoyu atsana bana.